Hepinize merhabalar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba. Bugün size kedilerimizi göstereceğiz. Arkadaşlar benim videom ilk olacak yani.
Evet, ilk videomuz hem kendimizi tanıtarak da başlayacağız.
Evet.
Yüzümüzü göstermeyeceğiz arkadaşlar ama böyle videolar çekeceğiz gördüğünüz gibi.
Evet, kedilerle rutin videoları falan çekeceğiz.
Evet.
İsterseniz o da.
Evet.
İlk başta ben tanıtayım istersen Eylül.
Tamam. Ben şöyle göstereyim.
Arkadaşlar benim adım Belinay. Soyadımı söyleyeyim mi bilmiyorum. Söylemeyeyim mi?
Söyleme bence. Ben de söylemeyeceğim.
Çünkü ben ilk başladığım için ne yapacağımı, ne edeceğimi bilmiyorum. Eylül bana söyleyecek. Eylül söyledi.
Evet arkadaşlar, bu arada benim kendi kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Eylül Ada, bir tanesinde Lala Lisa
Evet. Bir dakika, şunu kapatabilir miyiz?
atre benim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, o kendini tanıttı. Ben arkadaşlar bir tane daha YouTube kanalı açtım. Eğer bilmiyorsanız kendi videoma bırakırım belki.
Arkadaşlar ellerimizi gösteriyoruz. O kadar da değil yani.
Evet, ellerimizi.
Yüzümüzü göstermeyeceğiz sadece.
Durun.
Arkadaşlar bakın yavru kedileymiş buradalar.
O benim alttaki Belinay ile Ela'nın.
Evet.
Arkadaşlar benim adım Eylül Ada. Zaten biliyorsunuz benim iki tane YouTube kanalım var.
Bu da Dory. Bu hepimizin.
Bir tane aynen. Bir tanesini yani <laughs> iki tane YouTube kanalım olduğu için şey yapabilirim.
Bir dakika ben tutayım mı? Şunlara bakın nasıl uyuyorlar. Çok tatlılar.
Neyse devam edeyim. Sınıfımı söylemek istemiyorum ama ikimiz de ortaokuluz.
Evet. Evet.
Neyse arkadaşlar, kendimizi tanıttık. Böyle biz sadece kediler için video çekeceğiz.
Evet. Arkadaşlar yüzümüzü göstermeyeceğiz. Ama yüzümüzü göstermek.
Çok isterseniz göstermek istiyoruz.
Evet. Ben de göstermek istiyorum. Ama şu an ilk videomuz olduğu için yüzümü göstermeyeceğim.
Evet, ilk videomuz olduğu için.
Ama isterseniz
Arkadaşlar burada kendi kanalımda da yüzümü göstermek istiyorum. Zaten bu videodan da yüzümü görebilirsiniz.
evet.
Eğer Belinay, yani bu kanal ikimizin kanalı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşım kendi devam edemeyeceğini söylüyor. Ben de o zaman ikimizin olsun dedim.
Arkadaşlar bak şu ikisinin de gözleri mavi. Ama şu an
Arkadaşlar normalde 4 tane vardı, onu anlatsana.
evet arkadaşlar normalde 4 tane vardı. 2 tanesi öldü, 2 tanesi kaldı. Bunun için gerçekten çok üzüldük. Hatta o zaman da pazar günü oldu. Pazar günü ölmüşler iki tanesi. Benim hem siyahım var, siyah vardı. Yani 4 taneydi. İşte bunları biliyorsunuz. Bunun ikizi vardı şu altta kalanın.
Bunun.
Evet. Onun ikizi vardı. Ama o da öldü. Allah rahmet eylesin. Siz de dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Ay.
Konuşamadık vallahi heyecandan.
Vallahi.
Ver ben çekeyim biraz. Hı.
Arkadaşlar hemen adlarını söyleyelim arkadaşlar. Bu anne olanın adı Dory. Babasının kim olduğunu bilmiyoruz.
Babası siyah kedi, ben biliyorum. Çünkü onunla şey yapıyorlar onu.
<laughs> Neyse boş ver onu söylemeyelim.
Evet. <laughs> Evet.
Ama belki o olabilir çünkü bir tane iki tane vardı ya, bunun bir tanesi ikizdi, bir tanesi de simsiyahtı, aynı o neydir bilmiyorum ama.
Çok kıl şey yapıyor buraları.
Bunun adı Dory arkadaşlar. Şu beyazının adı, yani benim kedimin arkadaşlar, Leo adı. İkinci kanalımda arkadaşlar ben bunu paylaşıyorum kendi kedime. Bu da Belinay'ın ve Ela'nın kedisi.
Arkadaşlar şuna bakın.
Yüzünü gösterelim bir dakika. Ay senin yüzü çıkıyordu az daha. Şöyle getirsene. <laughs> Neyse şöyle.
Arkadaşlar maviş gözlü.
Hemen şu Leo'yu gösterelim.
Bir dakika, 2 dakika durdursana.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu onun kedisi.
Arkadaşlar bakın.
Ay yani benim kedim. Neyse tamam koyabilirsin. Yüzün gözükecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar annesi ayağa kalktı. O yüzden şey yapıyoruz.
Annesi kıskanıyor arkadaşlar.
Ay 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 yüzün. <laughs> Karaları orayı. Ay.
Görünüyor mu yüzüm?
Hayır. <laughs> Yüzün değil de bacakların. Ama demin yüzün gözükmüştü, oraya karalarım. Şuna bak ne yapıyor. Annesi gölgeye yattı.
Ya şu an onu yalıyor. Ay bir dakika, 2 dakika durdursana. Şimdi başlat.
Bakın arkadaşlar.
Başlattı mı? Arkadaşlar bakın. Minnoş.
Çok tatlı.
Yavruş.
Arkadaşlar bu arada aynı günde iki tane video paylaşacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi ya bunun tatlılığına bak. Neyse arkadaşlar bu video zaten tanışma videosuydu.
<laughs> Evet.
Bu yüzden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.